Bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Zincirleme isim tamlaması vardır. Arkadaşlar zincirleme isim tamlamasını bulabilmek için belirtili ve belirtisiz isim tamlamalarını iyi bilmek gerekir. Hemen bakalım. İsimlere sorulacak kimin neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. İsim tamlaması bulmak için soru yöneltilen isimlere tamlanan, bu sorunun yanıtı olan isimlere ise tamlayan denir arkadaşlar. Zincirleme isim tamlamaları ise en az 3 ismin birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmasından oluşur. Ayrıca her zincirleme isim tamlamasının içerisinde birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmış en az 2 isim tamlaması vardır. Bunların ikisi de belirtili, ikisi de belirtisiz, biri belirtili, biri belirtisiz olabilir. Şimdi parçaya bakalım. Oyun çocuğun yaşamının vazgeçilmez bir parçasıdır. Burada bir zincirleme isim tamlamamız var. Hemen bulalım. Neyin parçası? Çocuğun yaşamının parçası arkadaşlar. Neyin sorusunu sorduğum parçası ifadesi tamlanan, çocuğun yaşamının ifadesi ise tamlayan oldu. Yani çocuğun yaşamının parçası ifadesi kendi içerisinde belirtili isim tamlaması oldu. Bu isim tamlamasının tamlayan kısmı gördüğünüz gibi iki sözcükten oluşuyor. Orayı çözelim. Kimin yaşamı? Çocuğun. Burası da kendi içerisinde belirtili isim tamlaması oldu. Dolayısıyla çocuğun yaşamının parçası ifadesinin içerisinde birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmış iki isim tamlaması bulduğum için burası zincirleme isim tamlaması oldu. A seçeneğini geçtim. B'ye bakalım. Tamlananı niteleme ve belirtme sıfatı almış ad tamlaması kullanılmıştır. Şimdi arkadaşlar bu zincirleme isim tamlamamızın içerisinde hem niteleme hem de belirtme sıfatımız var. Öncelikle isimlere sorulacak nasıl sorusu niteleme sıfatlarını, yine isimlere sorulacak hangi, kaç, kaçıncı, ne kadar soruları ise belirtme sıfatlarını buldurur. Burada bizim parçasıdır sözcüğümüz zincirleme isim tamlamasının tamlananı. Hemen bu tamlanana sorular soruyorum. Nasıl parça? Vazgeçilmez parça. Burası bir niteleme sıfatı. Kaç parça? Bir parça. Burası da bir belirtme sıfatı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sıfatlar bu isim tamlamasının tamlananına ait. Dolayısıyla B seçeneğini de geçtim arkadaşlar. Tamlayanı ortak belirtili isim tamlaması kullanılmıştır. Şimdi tamlayanı ortak isim tamlaması demek bir tamlayanın birden çok tamlanana bağlanması demek arkadaşlar. Hemen örneğini bulalım. Burada örneğimiz var. Oyun onların duygularını ve düşüncelerini. Kimin düşüncelerini? Onların. Kimin duygularını? Onların. Şimdi soru sorduğumuz ifadeler tamlanan, Cevap veren ifade ise tamlayan oldu arkadaşlar. Yani bir tamlayan birden çok tamlanana bağlanmış ve burası belirtili isim tamlaması. Çünkü bu tamlamayı kimin sorusuyla buldum. Dolayısıyla C seçeneğini de geçtim. Tamlayanı kişi zamiri olan isim tamlaması vardır. Onu da zaten bulduk. Kimin duyguları onların, kimin düşünceleri onların, onlar tamlayan, tamlayan kişi zamiri, üçüncü çokluk kişi zamiri. Dolayısıyla bunu da geçtim. Bizim cevabımız E seçeneği oldu. E seçeneği diyor ki tamlananı ortak belirtili isim tamlaması, yani şunu demek istiyor. Birden çok tamlayan bir tamlanana bağlanmış olsun diyor. Şimdi burası tamlanan, burada tamlayanlar olacak. Fakat parçada bunun bir örneği yok. Dolayısıyla bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.